İstanbul'un tarihi yapılarından olan ve sık sık farklı temalarla aydınlatılan Galata Kulesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Filistin'e destek olmak ve İsrail'in bir yıldır devam eden saldırılarına dikkat çekmek amacıyla Filistin bayrağı ile aydınlatıldı. Yapılan aydınlatma gösterisi İstanbul'da yaşayan vatandaşlar ve turistler tarafından büyük ilgi gördü. Birçok kişi bu anlamlı etkinliği sosyal medya hesaplarından paylaşarak geniş bir etkileşim sağladı.
Filistinli kardeşlerimize yapılanı kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz. Hepsine Allah'tan ölmüşlere rahmet, yaralılara şifa diliyorum. Çok üzgünüz. İnşallah İslam dünyası da buna en güzel şekilde cevap verir. İnşallah daha fazlasını da yapabiliriz. Hatırlamak için güzel.
Elimizden geldiğince boykot ediyoruz İsrail'i. De, etmeye de devam edeceğiz. Ee, bu zulme sessiz kalmayacağız kesinlikle. Hani Filistinli kardeşlerimizin acısına ortak olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Daha fazla ne yapılabilir bilmiyorum ama hani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Acılar acımızdır. Paylaşıyoruz.